Merhaba sevgili izleyiciler. Yeni bir reklam arkasıyla bu hafta da sizlerle beraberiz. Geçen hafta enflasyon raporu açıklamaları dolayısıyla programımızı gerçekleştirememiştik. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz efendim. Çok önemli iki misafirim var. İki marka var aslında. Bir tanesi QNB Sigorta, diğeri de reklam ajansı Happy People Project bugün bizlerle beraber olacak. Ve sigorta sektöründeki yenilikleri, bu bildiğiniz gibi teknolojinin ve yapay zekanın da ilerlemesiyle tüm sektörlerde olan pozitif adımlar var. Bunları da belki bir nebze konuşuyor olacağız ama tabii önceliğimiz markanın tamamlayıcı sağlık sigortası özelinde gerçekleştirdiği, ajansıyla beraber gerçekleştirdiği önemli bir reklam kampanyası başlattı. Bundan yanılmıyorsam 2 ay önce başladı. Bütün detayları konuşacağız. Sizi bu konuda biraz bilgilendireceğiz efendim. Hemen konuklarıma gelmek istiyorum. QNB Sigorta Genel Müdür Yardımcısı Burak Bayhan, hoş geldiniz. Aynı zamanda tebrik ediyoruz.
Hoş bulduk.
Türkiye'nin ilk dijital 50 CMO'su arasındasınız. Tebrik ediyoruz.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler Tankut Bey.
Bir diğer konuğum Happy People Project, büyümeden sorumlu başkan Pelin Börk. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Ve Happy People Project stratejiden sorumlu başkan Özgün Özkalay. Siz de hoş geldiniz.
Merhabalar efendim.
Evet, başkanlar ve genel müdür yardımcılarıyla <laughs> harika bir program olacak. Şimdi Burak Bey, sizle başlamak istiyorum. Çünkü sizin iletişiminizde çatı yaptığınız yatırım TSS eksikliği diye bir başlık attınız ve iletişimi bunun altına yatırdınız.
Çok doğru.
Ama tabii bu detaylara gelmeden evvel hem izleyicilerimizi hem sektörü hakkında biraz bilgi verebilmek adına isterseniz QNB Sigorta'nın dünden bugüne olan bir serüveninden kısa bir özet bahsedip ondan sonra da asıl konumuza gelmek isterim.
Çok teşekkürler. Tankut Bey, öncelikle bizi ağırladığınız için çok çok teşekkür ederiz. Keyifli bir sohbet olmasını diliyorum. QNB Sigorta olarak 20. yaşına emin adımlarla ilerleyen 8 milyon müşterisiyle, 800 çalışanıyla büyük keyifli bir aileyiz. Bu dönemin büyük kısmını Amerikan sigorta devi Cigna ile ortaklıkla, Cigna markasıyla geçirdik. Son 2 yıldır da QNB grubunun %100 sermayedarlığıyla QNB Sigorta markasıyla yolumuza devam ediyoruz. Başladığımız, kurulduğumuz günden bu yana emeklilik sektöründe bir oyuncuyuz. En önemli faaliyet alanlarımızdan birisi olan hayat sigortacılığında sektörün lider oyuncularından biriyiz. Ve son 4 yıldır faaliyet gösterdiğimiz sağlık sigortacılığı da bizim göz bebeğimiz.
Burada biraz belki hani marka vaadine de kısaca değinmekte fayda var.
Tabii.
Sigorta sektörü biliyorsunuz tüketicinin ürünü kullanmak için değil, kullanmamak umuduyla aldığı ender sektörlerden.
Doğru.
Bu anlamda da pazarlamacılar için önemli bir meydan okuma <laughs> içeriyor. Yani bu ürünü, bu sektörü nasıl tanıtırsınız, nasıl anlatırsınız?
Doğru.
Bizim buna bulduğumuz cevap tüketicilerin sigorta ürününü değil, aslında sigorta ürününün sağladığı kafa rahatlığını satın almak istedikleri, bunu satın aldıkları, o konfor alanını, o rahatlığı, o güvenceyi satın aldıkları yönünde.
Onun konfor alanını, gönül rahatlığını.
Bu çerçevede de QNB Sigorta hayatına dokunduğu herkesin geleceğe ilişkin kaygılarını azaltarak bugünü daha rahat yaşamalarını hedefliyor. Marka vaadimiz de tam olarak bu oluşturuyor. Bugün, bugünü yaşa diye isimlendirdiğimiz marka vaadimizle geçtiğimiz senenin son aylarında yine Pelin ve Özgün'le <laughs> beraber çalışarak güzel bir reklam kampanyası çalıştırmıştık ve güzel bir geri dönüş almıştık o dönemde de.
Yok, onu biliyoruz. Tüm iletişim sektöründe gördük yani ödüllerle taçlandı.
Kesinlikle öyle. Dolayısıyla amacımız müşterilerimiz, sigortalılarımız kaygılarını biraz azaltabiliyorsa, bugün biraz daha kendilerini iyi hissedebiliyorlarsa biz kendimizi başarılı sayıyoruz.
Harika. Peki aslında bugünün de konusu şimdi tamamlayıcı sağlık sigortası TSS. Sizin de yaptığınız TSS eksikliği iletişim noktasına gelecek olursak, yani nedir bu tamamlayıcı sağlık sigortası? Çünkü bizim programlarda da çok sigorta sektöründen, o camiadan gelen kişi sayısı ve marka sayısı çok nadir oluyor.
Hı hı. Doğru.
Çünkü çok dönemsel de iletişim yapıyorlar.
Hı hı.
Şimdi bu noktada sizden bir hazır yakalamışken dinleyelim.
Tabii onu anlatarak başlayayım. Tamamlayıcı sağlık sigortası, kısaca TSS, geniş bir özel hastane ağında sigortalıların ücretsiz tedavi olmalarını ve sağlayan ve bunu çok düşük bir maliyetle yapan mucizevi bir ürün aslında. Yani QNB'den TSS sahibi olan müşterilerimiz 600'e yakın özel sağlık kuruluşunda gerek yatış gerektiren, gerek ayakta tedavilerini hizmete alabiliyorlar. Doktorların talep ettiği tahlilleri, tetkikleri, testleri yapabiliyorlar ve bunun sonucunda da hastaneye herhangi bir ücret ödemeden sağlıklı evlerine dönebiliyorlar.
Yani siz aslında burada satın alacak olan tüketicinin beklentisini söylemiş oldunuz aslında. Yani ben bunu aldığımda ne olacağını işte biliyor muyum, bilmiyor muyum görebileceği bir kapı araladınız.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Peki Türkiye'de de bu herhalde pandemiden sonra zannediyorum ki bir otomatik olarak bir farkındalık gelişti insanlarda ve sektör hareketlenmeye başladı.
Hı hı.
O zaman ben işin kampanya detayına inmek üzere Özgün'e söz vermek istiyorum.
Tabii.
Burada da çünkü Dijital odaklı bir iletişim yaptınız. Özellikle 7 tane film var masada.
Evet. Evet.
Bayağı da ciddi sayı olarak da. TSS eksikliği noktasına nereden geldiniz? Şimdi filmleri de izleyeceğiz belki ama önce bir bilgi alayım yani.
Ya şöyle aslında şimdi bizim tabii çalışma sistemimiz şu: önce bir araya geliyoruz ve hani Buraklardan bir brief alıyoruz. Çok detaylı toplantılar yaptık. Ve hani biz ürünün detaylarını dinlediğimizde hani o kadar devrimsel bir fayda seti sunuyor ki ürün. Hani imkanı olan herkesin bir an önce tamamlayıcı sağlık sigortası sahibi olması lazım ve bu neden henüz olmadı diye böyle bir soruyla yola çıktık. Çünkü gerçekten hani özellikle senin de belirttiğin gibi pandemi sonrası ciddi bir sağlık bilinci var. İnsanlar bu konuda daha hassas, daha bilinçli, sağlık hizmetlerine hızlı bir biçimde ve konforlu bir biçimde erişmek istiyorlar. Ancak hani bu tamamlayıcı sağlık sigortasının sunduğu fayda bir biçimde benimsenmemiş, anlaşılmamış olsa gerek ki.
Yani yeni de bir şey değil bu arada bu.
Değil, evet, ama şey düşük, sahiplik düşüktü en azından bu yolculuğa başladığımızda ve dedik ki hani çok yüksek bir sahiplik oranına ulaşması lazım.
Yani
Çok ciddi bir sosyal fayda ve bireysel fayda sunuyor içindeki hani hizmetler gereği. O yüzden dedik ki çok dikkat çekici bir kavram bulalım ve imkanı olan herkesin gerçekten bu ürünü alması için ya da en azından araştırıp bütçesinde ona bir yer açmak için işte uğraşması için böyle bir meşhur edelim. Yani bizim aslında en başta yolculuğun başına kendimize koyduğumuz hedef biraz meşhur olmaktı diyebiliriz. Bu kavramı.
stratejinin ilk adımını bu şekilde attınız.
Evet. Evet, bu kavramı meşhur edelim, ürünü meşhur edelim. Orada da şuna baktık, hani bu pandemi sonrası sende de vardır eminim, hani ne eksik ne fazla diye böyle sürekli bir arama motorlarında araştırır olduk biz işte, hani neyim eksik, yok D vitamini eksik, magnezyum eksik, o fazla. Hani birazcık bu insanların gündelik hayatta sağlıklarını, durumunu ölçmek için kafalarında çevirdikleri kavramdan yola çıkalım. Ve tamamlayıcı sağlık sigortası da eksik olursa hani hakikaten bir sürü güzel faydadan mahrum kalırlar matematiğini kuralım dedik. Çünkü isim de uzun ya şimdi, tamamlayıcı sağlık sigortası sektörün böyle bir zorluğu da oluyor iletişimde.
Evet.
Hani ürün isimleri uzun ve
Bir de kapsam da çok fazla.
fazla ve kendini de bir isimle anlatamıyor. Hani <laughs> tamamlayıcı sağlık sigortası hakikaten faydaları say say bitmez bir ürün ama <laughs> aynen özetleyemiyor isim.
Ama bizim işimiz bu biliyorsun. <laughs>
O yüzden dedik ki bu ismi meşhur edelim. Zaten sektörde de TSS olarak kullanılıyor. Az önce bahsettiğim bu sağlık endişesiyle arama motorlarında yapılan hani oyum eksik, buyum eksik, neyim eksik gibi mevzuyu biz de böyle bir TSS eksikliğiniz varsa hani hakikaten bir an önce harekete geçmeniz lazım. Biraz esprili bir dille tabii ki böyle bir kavram oluşturalım. Önce insanlara tamamlayıcı sağlık sigortasından evvel bu TSS eksikliği kavramını öğretelim, bir merak uyandıralım.
Buna çünkü böyle kulağımız açık, D vitamini eksikliği deyince birden uyanıyoruz yani.
Tabii ki.
Buradan oltalayalım tabiri caizse.
Çok iyi bir içgörü ama gerçekten. Yani benim neyim eksikten hani <laughs> yola çıkmak gerçekten çok iyi.
Evet, teşekkür ederiz. O hani eksikliği bir öğretelim, ha tamamlayıcı sağlık sigortasına ihtiyacım varmış diye de hemen kampanya için kurduğumuz bir TSS eksikliği web sitemiz var. Bu az önceki hani arama motorlarındaki teaserlarla da insanları bilgi almaları için web sitesine yönlendirelim. Yani kurduğumuz matematik buydu.
Teaser'la mı bu teaser yaptınız mı bu arada yoksa yani?
Evet ama daha böyle clickbait içeriklerle, videolarla değil de hani TSS eksikliği olabilir, baktırın, dikkat edin, araştırın gibi.
Ama baştan diyor bu bir sağlık problemi, yani bu bir sağlıkla ilgili bir eksiklik değil gibi bir notu da var başlangıçta.
Değil.
Öyle bir şey hatırlıyorum.
Evet tabii çok hani orada öyle bir endişe de yaratmak değil.
Evet.
Biraz esprisi tabii bu işin ama hemen insanlara bu eksiklik nedir, bende de var mı, nasıl çözerim diye web sitesinde bilgilendirmeye yönelik böyle bir akışımız oldu. Oldu da oldukça dikkat çektiğini gözlemledik.
Peki Pelin, şimdi sana da şunu sormak istiyorum. Bu işin planlaması, yani işin yaratıcı süreci ve onun zincirin en önemli halkalarından biri de hani nerede ne yapacağız, hangi mecrada ne yapacağız noktasıydı. Nasıl toparladınız bu stratejiyle ürünü?
Çok heyecanlıyım, başlıyorum. <laughs> Vallahi Özgür ve ekip, strateji ekibi o kadar güzel bir pas attı ki şahaneydi. O yüzden kreatif ekip bunu çok güzel gole çevirdi. Çok doğru bir soru, kurgu. Yani stratejik kurgu çok güzel anlattı Özgür. Kreatif olarak da yaklaşım şuydu aslında. Günün sonunda bu bir bilgilendirme kampanyası. Yani isminden cismine kadar çok zor anlatması, ifade etmesi bir ürünle karşı karşıyayız. Konu çok sevimli bir konu değil, hastalık. Yani hepimizin hasta olmaktan tabii ki kaçınırız, istemeyiz. Dolayısıyla başlangıçta dedik ki bir merak uyandıralım. Özgür'ün dediği gibi bu merakı da clickbaitlerle bir parça daha aslında bütün internette insanların en çok haber aldığı haber sitelerinden tut, ekonomi sitelerine kadar yaydık. Ne dedik? İşte uzmanlar uyarıyor dedik. Pek çok kişi bundan muzdarip olabilir dedik. Ve günün sonunda aslında hedef buradaki ilgiyi bütün daha fazla içerik alabileceği insanların siteye yönlendirmekti.
Ya kendi kendine bir native şey de taşıyor.
Aynen öyle. Aslında kendi kendine doğal, organik bir şekilde bu zaten yayıldı. Beklediğimiz etkiyi de gördü. Gerçekten click rate'leri gayet iyi gitti. İkinci yaptığımız şey de bir parça daha direkt. Yani evet, konu çok hani hoş bir konu değil günün sonunda ama büyük problemler var ve bu ürün o büyük problemlerin aslında çoğuna çözüm üretiyor, adres ediyor. Dolayısıyla işte herkes hastalandığında düşünüyor değil mi? Böyle bakıyoruz işte eyvah hastalığın kendisi bir yana, şimdi ne yapacağım, nasıl bir deneyim yaşayacağım hastanede, kaç kere gitmem gerekecek vesaire vesaire gibi de böyle pek çok problem yanında geliyor. O yüzden ikinci bir parça daha direkt oltalama dediğimiz yerde dedik ki işte hastalandın, hastaneye gitmeye çekiniyor musun, doktor kaygın mı var? Bir parça daha direkt olarak sağlıkla ilişkilendirdik. Bir de buradan hani ilkinde yakalayamadıklarımızı bir de böyle daha direkt mesajlarla aslında o içeriklerimizin olduğu siteye çektik.
Ve sonrasında da asıl ana bilgilendirme fazı. Yani hedef TSS eksikliğinin QNB Sigorta'nın tamamlayıcı sağlık sigortası olduğunu anlatmak ve satışa yönlendirmek.
Bir de bunun kimin anlatacağı bence.
Aynen öyle.
Evet.
Yani hani dedik ya kapsamlı.
Bir de o kısmı çok değerli. Çünkü video yapıyorsun. Tabii çok fazla veri olduğu için yani seyredilenden bir parça daha uzun.
Ya öyle.
Bunun izlenme oranının yüksek olması çok kıymetli.
Bu işin bence zorluğu bir noktada da şu. Zorluğu derken yani tabii ki keyifli bir noktadaki zorluğu. Şimdi Burcu Baktur'la işbirliği gerçekleştirmişsiniz.
Evet.
Biraz bu konuyla ilgili de konuşalım istiyorum. Çünkü artık insanlara yani bir şey anlatmak ya herkes 2x'le izlediği bir durumda hani anlatmak, öğretmek, bir yerden bir farkındalık yakalamak falan oldukça zor. Çünkü çok fazla şeye maruz kalıyoruz. Öyle değil mi? Yani şimdi bunların bütün planlaması, medya planlaması, biraz burada size de söz vermek istiyorum.
Doğru.
Hani nasıl bir strateji belirlediniz işin medya planı tarafında da? Çünkü ayrı bir platform kullanımları var.
Hı hı.
YouTube ağırlıklı herhalde gibi. Sizden biraz dinleyelim.
Tabii ki. Şuradan başlayayım. Şimdi fayda seti çok geniş. Fayda seti çok geniş olduğunda bunu nasıl anlatacağız <laughs> sorusu ortaya çıkıyor.
Tabii çok fazla şey söylüyor. <laughs>
Yani şöyle bir hani tek tek faydaları saymayayım ama şöyle bir veri vereyim, aklınızda kalsın. Her dakika, her 60 saniyede bir QNB TSS'li bir faydayı kullanıyor. Yani işte kaç 10 dakika oldu program başlayalı, 10 kişi yararlandı bile, sayaçta hiç durmadan devam ediyor. Şimdi dolayısıyla böyle geniş bir fayda seti olduğu için öncesinde müşterilerle oturduk, fokus gruplar yaptık, işte derinlemesine görüşmeler yaptık. Şunları görüyoruz. Bir, müşteriler, yani potansiyel müşteriler faydaları bilmiyor ya da az biliyor. Ama anlatıldığında çok ciddi teveccüh gösteriyorlar ve <laughs> ya da eksik biliyor.
Ya da benim gibi eksik biliyor.
Aynen programdan önce sohbet ettik. Ya da anlatıldığında ciddi teveccüh gösteriyor ve kafasında koyduğu maddi değer bu fayda setine ürünün fiyatından çok daha fazla. Ya bu fiyata ise ben bunu alırım diyorlar. O zaman dedik biz bunu etkin anlatmalıyız. Etkili iletişimin sihri burada devreye girdi. Bunu da nasıl yaparız diye Pelinlerle, Özgünlerle oturup yol haritasını çizdiğimizde en etkin yöntem olarak dijital üzerinden gidelim o zaman. Çünkü gerçekten anlatılması gereken, anlaşılması gereken.
Bir de nabzı da orada çok iyi tutabilirsiniz anlık. Yani nasıl gidiyor, nereye doğru yoğunlaşılıyor.
Kesinlikle öyle. Yönlendirmemize de imkan veriyordu bu. Biz de Burcu Hanım'la birlikte 7 tane filmi oluşturduk. Bu 7 tane çektiğimiz kısa filmlerin hepsi müşterilerin bize söylediği acı noktalarına ya da içgörülere ateş ediyor. Yani müşterilerden duyduğumuz sorulara ajansımızla birlikte, Burcu Hanım'la birlikte cevap verdik. Bunları anlattık. Bunları da mikro sitede anlattık. Bütün bu Pelin'in de özetlediği ekosistemden gelen trafiği de tsseksikliği.com web sitemize indirip burada soruları cevapladık.
Sor. Peki o zaman bir müsaadenizle filmi izleyelim. Üstüne devam edelim sohbetimize.
Lütfen.
Şimdi bu diye bir şey var ya, hani siz de bu ne ya diye bu videoyu seyretmeye başladınız ya. Ha işte bu öncelikle bir hastalık değil. İçiniz rahat olsun. Peki ne bu? Aslında bir tür iç rahatlığı. Aynı güne alınan MR randevusunun iç rahatlığı. Doktora uzun uzun tüm sorunlarını anlatabilmenin iç rahatlığı. Çocuklu ailelerin çoklu hastane ziyaretleri esnasında birbirlerine bakıp ne iyi yaptık demelerini sağlayan iç rahatlığı. Yani hakikaten çok faydalı. Hakikaten hayat kurtaran bir şey bu. Ay heyecandan tam adını söylemeyi unuttum. Tabii ki hayattaki tek güvencem SGK diyorsan ve başka bir güvenceye daha sahip olman gerektiğini düşünüyorsan tam sana göre. Hem size çok iyi gelecek fiyatlarla hem de çok yaygın. Türkiye çapında 550'nin üzerinde anlaşmalı özel sağlık kuruluşunda devlet katkı payı hariç hiçbir ücret ödemeden muayene, tahlil, tetkik, laboratuvar gibi hizmetlere ulaşabilirsin. Üstelik şimdi hoş geldin indirimiyle.
Şimdi tekrar izlemiş olduk. Bu vesileyle şunu anladım tekrar. İkinci kez. Yani bu gerçekten ülkemizde yaklaşık 10-13 senedir olan tamamlayıcı sağlık sigortasıyla ilgili, yani bırakın QNB sigortayı, bu kavramı karşı tarafa öğretme, anlatma noktasında bence arşivlik bir iş yani hani öyle değil mi?
Doğru.
Çünkü bunu okumaya kalktığınız zaman iyice kafalar karışır herhalde.
Teşekkür ederiz.
Böyle izlemesi herkes için daha rahat.
Ya, iletişimin temel challenge'ı da bu aslında. Burak da biraz bahsetti. Hani biz bu tür ürünleri satın alırken çok öğrenmek istiyoruz. Hani neyi kapsıyor, neyi kapsamıyor, ne zaman lazım, ne zaman değil. Say say da bitmiyor. O yüzden biraz dijital seçimi de hakikaten orada geliyor. Çünkü bütün soruları cevaplamanız lazım ki gerçekten anlaşılsın. İletişimde biliyorsun bu mesaj seçmek başlı başına <laughs> böyle bir şey. Hani her seçim bir vazgeçiş. Hiçbir şeyden vazgeçmemek için de böyle bir platform kurduk. Merak eden herkesin her sorusunu uzun uzun cevaplayabilelim diye. O manada
Ama Burcu Hanım da çok interaktif bir şekilde bunu aktarmayı başarmış bir oyuncu.
evet.
Yani onu da tebrik edelim buradan.
Evet, zaten kendisinin bir YouTube kanalı vardı nedir diye.
Evet.
Bu nedir sorularını geçmişten bugüne oldukça böyle basit, simple, herkesin anlayabileceği detayda ve izleme değeri yüksek bir biçimde anlatma tecrübesi ve kabiliyeti çok yüksek diyeyim. Dolayısıyla bizim kampanyaya çok örtüşen, sanki adeta onun için de yazılmış gibi de bir platform oldu. Yine TSS eksikliği nedir ve ne tip faydalar sunarı zaten halihazırda kullandığı bir formatla bize de transfer etmiş oldu. O yüzden çok ciddi bir uyum olduğunu da düşünüyoruz kampanyayla Burcu Hanım'ın.
Peki. Burak Bey, kampanyanın ölçümü noktasında ne durumdasınız? Ben programın başında 2 ay önce dedim ama doğru mu söyledim? Yani ne zaman <laughs> başladı?
Doğru, Ekim. Çok doğru. Ekim ayı başında başlattık. Yani
Sonuçlar nasıl gözüküyor?
Ya ana meydan okuma buradaki teknik karmaşık bir şeyi nasıl basitleştiririz ve ilgi çekerizdi.
Evet.
Bunun da bizim için birinci ölçütü oluşturduğumuz tsseksikliği.com web sitesine, mikro siteye kişilerin gelmesi ve burada bilinçlenmeleriydi. Amacımız 1 milyon ziyaretçiyi buraya getirmekti. Bunu yaklaşık 3 hafta içerisinde gerçekleştirmiş olduk. O anlamda hedefimizi tutturduk. Amacımız bilinçlendirmeydi. Oraya gelsinler ve videoları izleyerek öğrensinler. Gelen ziyaretçilerin de videoları ciddi şekilde izlediğini gördük. Bu bizi çok mutlu etti. Şu anda da bu işlerin satışa dönüşü sürecini yaşıyoruz. O anlamda da rakamlar bizi gayet mutlu ediyor. Çünkü bilinçlenen, öğrenen tüketici, biraz önce de söyledim. Hani anlayan, öğrenen kişi teveccüh gösteriyor, satın alma eğilimi gösteriyor. Onu da yaşıyoruz şu an.
Peki bundan sonra neler bekliyor tüketicileri? Nasıl bir devam var?
Bundan sonrasında burada oluşturduğumuz asetler oldukça geniş bir, yani yaklaşık 800'e yakın farklı tipte şey oluşturuldu, aset oluşturuldu, görsel, video vesaire. Bunları tabii ki kullanmaya devam ediyor olacağız. 2025 yılı bizim için büyümeye devam yılı. Sağlık sigortasında %100'ün üzerinde büyüme hedefimiz var. Yani hem enflasyonun hem pazarın çok çok üzerinde bir büyüme hedefliyoruz, planlıyoruz, bütçeledik. Bu zorlu hedeflere giderken de tabii ki buradaki güçlü iletişimi de kullanmaya devam edeceğiz.
Peki geçen yıl, yani aklıma gelmişken sormak istedim. Geçen yıl yaptığınız marka vaadi iletişimine, ya o bir imaj ve bilinirlik üzerine yapılmış bir iletişimdi.
Çok doğru.
Bu şimdi ürün iletişimi. Tamam, stratejik olarak planlaması, her yıl farklı bir şey yapılması okey ama onun da bir devamı var mı kafanızda 2025 yılı içerisinde?
Aynen, 2025 planlarını konuşuyoruz.
Çünkü biliyorsunuz çok fazla şeye maruz kalıyor herkes. Aman unutulmasın yani. <laughs>
2025 planlarımızı konuşuyoruz zaten ajansımızla birlikte. Oradaki amacımız geçen sene yaptığımızda marka imajını duyurmaktı, marka değişimini duyurmaktı. Çok da güzel çalıştı. Orada bir hani leads hedefiyle yola çıkmamıştık ama yine satışları direkt etkilediğini görmüştük. Burada direkt ürünü tanıttık. Onun da satışları etkilediğini gördük. Önümüzdeki senede ikisini de planda, gündemde tutmaya devam edeceğiz.
Peki ben son söz olarak şeyi sormak istiyorum. Yani bu sağlık sektöründe bu tarz, yani bundan 12 sene önce ne vardı mesela? Bir şey var mıydı tam TSS yerine konumlanan bir şey var mıydı bilmiyorum, bir fikrim yok. Bundan sonra da böyle yeni paketler veya yeni ürünler noktasında bir sektörel bir soru tabii bu size özel değil ama hani var mı böyle değişimler?
Hı hı.
Şimdi sigorta sektörü potansiyeli çok yüksek bir sektör Türkiye'de.
Kısaca tabii.
Yurt dışıyla karşılaştırıldığımız her zaman bir penetrasyon açığından bahsediyoruz.
Hı hı.
Sigortalı sayımız olması gerekenin çok daha altında ama çok hızlı büyüdüğünü de görüyoruz. Sağlık sigortacılığı aynı şekilde. Mesela tamamlayıcı sağlık sigortası şu anda 4 milyon, 4,5 milyon kullanıcıya, sigortalıya doğru geldi. Bunu da hep yeni ürün geldikçe müşterilere doğru anlatarak onları sigortalı olmaya doğru çekerek yapmaya devam edeceğiz gelecek senede.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Bence çok verimli, bilgilendirici bir program oldu. Ağzınıza sağlık. Sizin de emeklerinize sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz
Teşekkür ederiz.
Çok mersi.
Tankut Bey.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Herkese sağlıklı, güzel, keyifli bir hafta sonu diliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.